Arkadaşlar yine sezon 13'ün abuk subuk boktan bir şeyle karşınızdayım. Geçen Master Yi maçını hatırlar mısınız? Morde bir böyle bir kastı. Gereksiz kastı. Çok fazla vuruyordu, hatırladınız mı? Böyle EQ'yu çekiyordu benim Master'a doğru. W basmadığımda ya da Q atmadığım zaman benim %25 canım kalıyordu. Edit yaparken onda şunu fark etmiştim arkadaşlar. Bana oto ataklarıyla da çok fazla vuruyordu. Ya o kadar çok yaslıyordu ki böyle vurduğu zaman tık diye açıyordu. Dedim ki bunu bir deneyelim ki bir kardeşim de peki bu Morde'yi yapman yok mu demiş. Var arkadaşlar. Şimdi yanımda Eray var bu arada. Eray'cım hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapalım abi işte PB'ye. <chuckles> Yeni şeyler deniyoruz.
Değil mi değil mi? Yeni şeyler denemeye devam. Bu arada yine tankları eritecek birkaç tane şey getireceğim.
Aynen.
Bir de aklımda arkadaşlar Navori'li set var. Master'ya yaptığım Navori muhabbeti var ya benim. Onu sete denemek istiyorum. W'su birazcık seri gelebilir diye düşünüyorum ama şimdi birazcık teoride, çünkü vurabilmemiz, dövüşebilmemiz lazım ki dövüştükçe gelsin. Şimdi arkadaşlar bir tane Şahbaz Şako alacağız. Şahbaz Jak'Sho. Nasıl okunuyor lan bu?
<chuckles> Abi ben de bir şako diyeceğim artık. <chuckles>
Şahbaz Jakşu.
Ben de onu alacağım abi.
Jack Show. Jack Show. Jack Show alacağız arkadaşlar. <laughs> Ondan sonra nerede o? Nashor'umuzu vesairemizi alacağız. Bir tane Hydra ekleyeceğim. O adamda o da vardı. Geri kalanının işte tanki manki takılıyor arkadaşlar. Bakacağız biz de duruma göre, kafamıza göre yapacağız. Doğanın kudreti falan lazım olabilir bu arada. Bir tane daha vurayım kardeşim sana.
Eyvallah abi.
Rica ederim kardeşim, rica ederim. Set matchup'ımız var arkadaşlar. Ignite farkından bizi döver şu anda. Sakin sakin farmımızı yapacağız. Jungle'ımızı bekleriz. Dövüşürüz elimizden geldiğince. Şimdi. Aha bir tanesi kaçtı. Tamam. Güzel güzel. Chill chill takılacağız arkadaşlar. Enayilik yapmaya gerek yok. Set yani, karakteri de bilmediğimiz bir karakter değil biliyorsunuz. Şöyle azıcık daha vurabilirsem.
Güzel takas bence abi.
Tamam. Tabii tabii böyle ufak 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 ufak.
Gayet güzel takas.
Çok yormadan böyle onu da kendimi de. Tamam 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 tamam. Tamam benim hatam. Özür dilerim Setçim. Çek çek. Ah, sen şimdi sıçmadın mı?
Ne oluyor abi?
O kardeşim ben dövüşürken yaşıyorum ya.
<laughs> <chuckles> Vallahi anladım onu.
Yaşaya yaşaya tabii.
Abi bu arada geliyorum.
Şimdi geliyor musun? Geliyorsun mu?
Erken bir bastım.
Bir dakika.
Flash'ını alalım onun.
Kardeşim ne? Oğlum ne oldu lan, hareket edemedi çünkü W basamadı, W'su vardı bunun.
Abi vallahi CC şeyini bir soktuk adam.
Oh be kardeşim, tamam güzel. Bu arada kendimi de kesermişim vallahi, onu fark ettim. Ne güzel vuruyorum oğlum ben, Morde'ye bir şey mi yaptılar acaba ya? Benim bilmediğim bir şey.
O karakter vuruyor ya. O karakter bayağı vuruyor.
Vuruyor da. Geçen de çok gereksiz vuruyordu. Şu anda da böyle bir damage'i bir tık beni bir tatmin etti. Gözümden bir şey de kaçtığını zannetmiyorum ama. Tamam, mükemmel başlangıç diyebilir miyiz? Hemen zırh ve cana gideceğim bu arada. Bakayım şöyle AP'leri birazcık canımızı sıkacak. Enivia'dır vesairedir ama içeri alırsam yakarım abi. Bak orada içeride var ya. Çocuklar der ki ne olur peşimizi bırak artık. Yalvarırım ne olur daha fazla yapma bak. Canım çok yanıyor, vurma artık derler. <laughs> Haberiniz olsun. Bakalım şöyle duruma. İyi. Kimse de kill almıyor, vermiyor da gayet güzel. PB'de görmeye alışık olduğumuz şeyler değil arkadaşlar. Dün birkaç video denedim. Allah'ım öyle takımlar geliyor ki TR serverından daha beterler. Normal ölmüyorlar. Bir dakika. Aslında şöyle bir dövüşülür mü?
Abi bence alırsın onu ya.
Tamam. Sete karşı böyle arkadaşlar. W'nüzü kullanacaksınız. Geçeceksiniz işte. Çok fazla yapacak bir şey yok zaten. Bir dakika. Şu büyük daha önemli. Oğlum ben bunu niye böyle yapıyorum sürekli ya? Bir dakika ya. Geçen de böyle oldu ya. Ya kanka hadi hadi. Hadi hadi. Hadi kanka hadi hadi. Ne yapıyorsun sen?
Geliyorum abi oraya.
Yine mi? Oo. Ben bunu...
Abi yani bedava kill niye gelmiyor? <laughs>
Sen biliyorsun da ben yerim bunu ya. Burada. Bana daha atamaz bu.
Öyle mi dersin?
Tabii tabii.
Ya sen afiyet olsun abi. Helal olsun be abi.
Yerim abicim ben bunu yerim yerim. Ben okuyorum.
<chuckles> Helal helal.
Ben de set main'im ya, biliyorum ya, okuyorum. Ne yapacağını çok iyi biliyorum.
Doğru doğru.
Önce vuracak sonra çekecek. İşte W flash'la kaçacak falan. Kardeşim bak bakayım bir. Karşında set main adam var. Main'imi aldılar, pişman ettim. Zegabon'un muydu o?
Vallahi <chuckles> aynen aynen main'imi aldım.
<laughs>
Şu an senin içerik oldu bu. <chuckles>
Main'imi aldılar, pişman ettim. <laughs> Güzel bu arada.
Çok iyi ya vallahi çok iyi.
<laughs>
Zega biliyor bu işleri.
Değil mi değil mi?
<chuckles>
<laughs> Clash ne zaman bu arada? Yine Clash'leriz herhalde.
Abi Clash hafta sonu. Hafta sonu herkes okey dedi yani.
Ben bir şey dediğimi hatırlamıyorum.
İşte senin dışında. <laughs> Senin dışında herkes okey dedi.
Vallahi ben anlamadım ki. Beni zaten mid'e göndermişsiniz bana sormadan.
Abi,
Ne bu kardeşim, benim adıma kim karar veriyor ya? Bana da söyleyin de bileyim yani.
abi evet.
Gelirim, sıkıntı değil de. <laughs>
Aramızda kalsın Raşit abi birazcık.
Değil mi?
<chuckles>
Aha.
Of arka odaya gitti.
Kanka ama ne yapıyorsun sen? Setçim. Setçim ne yapıyorsun? Setçim. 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 Arkadaşlar iki karakteri de çok iyi bildiğiniz zaman matchup'ı çok fazla zorlamanıza gerek yok. Bu setin oyunu bitti. Artık çıkması lazım oyundan ya da full MR dayayıp tanka kasıp beklemesi lazım. Bu saatten sonra bitti çünkü. Dümdüz bitti yani oyun. Hiçbir şey yapamaz. Neden bir şey yapamaz? Çünkü benim karakterim o karakterden daha bozuk. Yani şu anda oynadığım Mordekaiser setten çok çok daha bozuk bir karakter. Bunu da size şöyle anlatayım. Bu karaktere full tank çıktığınızda da AP kasmışçasına damage atabiliyorsunuz ya. Bunu yaptırabilen bir karakter büyük ihtimalle birçok <laughs> dövüşçüden güçlü oluyor. Mantık tamamen bu aslında. Kanka sanırım birazcık gıdıklıyorsun sen beni. Tamam. Şöyle azıcık bir dövelim. Bende hiç AP yok bu arada. Çıkmadım. AP item veren item çıkmadım. Farkında mısınız? Arkadaşlar bunu büyük ihtimalle kesemeyiz burada. Şöyle biraz dövebiliriz sadece.
Allah, ne oluyor lan? Oğlum nereden çıktın sen sümüklü? Aa, <laughs> görmedim lan, küçücük bir şey zaten. <laughs> Benim gürzüm başı kadar anasını satayım.
Saklanmış abi o.
<laughs> Gürzüm başı kadar neyse.
<laughs> Abi gürz değil o. Gürbüz lütfen.
Gürbüz mü? Kim diyor lan buna gürbüz diye?
Abi ben <laughs>
<laughs> Benim Amumu'nun gerçekten bak boyu tamamen benim gürzüm başı kadar abi.
bir kere yanlış.
Hatta o kadar yok bile bak. Vallahi o kadar yok. <laughs> Yemin ediyorum o kadar yok.
<laughs> Bir de abi şey oluyor ya, ultiden çıktıktan sonra o kostüm daha da büyüyor gibi geliyor bana.
<laughs> Görmedim arkadaşlar. Hı? Evet evet, saçma sapan bir şey oluyor. Her taraf FPS düşüren kostüm diyorlar ya arkadaşlar buna.
Dur da yazmadım.
Gerçekten düşürüyor ya. Adamlar öyle bir kostüm yapmış ki bastığın zaman rakibinin bilgisayarı iyiyse %100 win alıyorsun.
Evet.
Şimdi bunun ignite olduğu için birazcık ölme riskimiz var ama hiç önemli değil arkadaşlar ölmek. Ben burada farmımı yapayım. Kasılalım şöyle.
Abi ben de geleyim mi? 2v2 atarız. Ne dersin?
2 ve 2. Oğlum öldürecek mi lan bu beni?
Ama gerçi canı çok az.
Sanırım öleceğim.
Kim kesiyor lan Efe abimi?
Vallahi öleceğim dedim ve öldüm ya.
Evet. O kesiyormuş.
İttiremedim, o kesti. Tamam, dediğim gibi arkadaşlar ölmemizde hiçbir sakınca yok. Yani bu vermeyecek herhalde kendini bize ya. Buna bir dive mi atsak acaba?
Atalım mı? Geleyim, geleyim.
Baksana oğlum şunun tipe. Ben burada dövüşemiyorum bu. Ne kadar korkaksın be.
Şu 3. Tamam şu lane'i de it abi, sonra şeyle de dive atalım.
İteyim kardeşim. Hah tamam.
Selamun aleyküm kardeş.
Sen içer şeydesin değil mi?
Allah. Evet evet.
Tamam.
Ölmeyeyim. Oh.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Abi zaferden vallahi yaşadık.
Bu kadar safe'te kalınmaması lazım işte arkadaşlar. Jungle'la girmediğiniz zaman bunu yapıyorlar. Böyle olmaması lazım. Normalde ben burada takılırken Amumu'nun gelmesi lazım bana. Beni burada dövmeleri lazım. Dövemezler gerçi. Amumu'yu alır götürürüm ama en azından rahatlatması lazım seti. Yok abi. Umurunda değil. Kimse kimsenin umurunda değil serverda anasını satayım. Bir dakika lan, bu çiçekler gelişiyor mu ilerleyen zamanlarda? Olayı ne? Aha. Şimdi gel kardeşim. Ne? Güzel.
Abi canın gitmemiş.
Evet canım açılmıyor bu arada ya. Bu işte geri zekalı olduğu için bu karakter. <laughs> Canım açılmadı. Vallahi canım açılmadı. Canı gitmemiş abi diye. Gitmedi kardeşim. Ne yapayım, adam almadı canım.
Vay arkadaş ya.
<laughs> Sett için en kötü durumlardan bir tanesi.
O kadar savaş.
Sett için var ya, olabilecek en kötü durumlardan bir tanesi Morde matchup'ında. Bu kadar <laughs> geriye düştükten sonra çaresiz kalmak. Yaşadım arkadaşlar, oradan biliyorum. O yüzden o matchup'ta bilirsiniz çok fazla attım zaten. Morde geldiği zaman early'de hemen düşüreyim kafasındayım. Çünkü bir zırh çıkarsa sıçıyorsunuz abi. Bazı çiçekler çok iyi hoplatıp zıplatıyor Eray. Bu konuyla ilgili ne diyorsun?
Kimya çürütücü ejderi ya. Kimya vadisi çıktı ya şimdi.
Hı.
Bu çiçekler gelişiyor. Bu çiçek aynen paslangaç.
Hah, gelişme muhabbeti orada diyorsun.
Aynen orada bir gelişme muhabbeti var. Bu kimya ejderinden dolayı bunlar sapıtıyor böyle. Çok fena atlatıyor. <chuckles> Takmıyor bile abi. Çok kötü bir şey bu ya.
Takmıyorum da.
Sett adına düşününce. Oy çok güzeldi.
Oo. Ignite bıraktın ama set.
Allah.
Oh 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 oh.
Abi sana geliyorlar ya. Koşuyorum ama.
Bunun W'su gelecek değil mi?
Malzahar geliyor galiba sana.
Tamam ben gittim buradan abi. Malzar nereden geliyorsun be birader? O hız ne?
Ghost'a basmış.
O hız ne? O hız ne?
Abi Ghost'u da basmış.
Oğlum bir flash atayım lan. O hız ne oğlum? Neyle geldi bu? Ghost mu bastı? Allah kahretmesin.
Ghost bastı abi Ghost.
Bir de flash attı değil mi? Ağzına sıç. Bak seni var ya bak.
Evet evet.
Seni öyle bir döveceğim ki çocuk. Sadece seni döveceğim. Nerede doğanın kudreti? Nasıl sinirlendim? Korktum oğlum. İçim kıpır kıpır şey oldu. Kıpırış kıpırış oldu ya. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Normalde rahattım. Bak surat ifademden anlaşıldı mı bilmiyorum. Çil çil takılıyordum. Bir baktım koşa koşa geliyor. Flash atacaktım normalde. Kaçamadım ya. Eraycığım birlikte oynamaya başlayabiliriz ufak ufak.
Tamam tamam.
Şöyle bir kendimizi hoplatıverelim şuradan. Abi bu çiçekler çok güzel ya. Dur bakayım.
Evet evet. Mesela bu da alan patlatıyor ilk önce sonra ileri gösteriyor abi.
Kanka git buradan. Lux. Allah aşkına git buradan.
Of. Lux hocam.
Bak bak bir de çalmaya çalışıyor.
Oo nasıl bir...
Oğlum ben çok vuruyorum. Çok tankım. Ama dövüşçüye karşı Malzar beni çok korkutuyor. Lux git hayatımdan çık. Arkadaşlar hiçbir şey bölüşmek istemiyorum bu Lux'la. Şimdi buraya gelecekler değil mi? Bana yakın oynasana bir Eray.
Abi geliyorlar geliyor.
Bak kesin gelecekler. Aha gelmiyorlar.
Abi 3 kişi mit ya. Bir o var sende şu an.
Neyse arkadaşlar ne diyordum? Bir gün yine vadideyiz oynuyoruz falan. <laughs> Ya bayılıyorum şu elimi eteğimi klavyeden çekip konuşurken adam kesmeye. <laughs> Geliyorum bu arada, geliyorum bu arada. Oo gelmesem mi? Kaçtın sen oradan. Aha süper tuttu.
Abi keseriz keseriz gel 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 gel.
Yoldayım yoldayım. Ghost'a geleceğim bu arada. Ghost'a geleceğim. Geliyorum uçuyorum. Vallahi çok deli geliyorum.
Şuradan
Muazzam felaket.
koşuyorum.
Üf. Üf.
Flash atacağım.
Üf geliyorum. Çok uçacaklar, çok uçacaklar.
Ah susturdu.
Sen de aynı bana flash atmıştın değil mi? Gel.
Kes abim kes. İntikam.
Al ağzına doğru şöyle bak senin bir vurayım. Şöyle ağzına doğru senin bir vurayım. Gel lan sen de buraya.
Gel abi ona da vur.
Aa, tamam.
Gel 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 gel. Son 30 saniye.
Ghost'un devam ediyor. Ghost'un devam ediyor. Mouse yetiştiremiyorum. Çok hızlıyım. Önündeyim.
Eyvallah abi eyvallah.
Önündeyim, önündeyim, önündeyim. Vuramaz sana.
Çok iyi.
Tamam geldim arkaya. Tamam şuna da alalım. Şuna da alalım. Hiç önemli değil.
Ölüyordum ölüyordum pardon.
Ben sanırım penta atıyorum bu arada.
<chuckles>
Ben sanırım penta atıyorum.
Tamam. Şöyle de bu W'yu birazcık korkutucu attığımın farkındayım.
Abi ama.
Hemen kimya ejderimizi de alalım. CC yemeyelim. Base at gel istersen gülüm. Ben de şurayı alayım.
Öyle. Kimyacının şey özelliği var ya, %50 canın altında düştüğünde daha az hasar alıyorsun ve daha çok vuruyorsun.
O kadar detaylı okumamıştım. O neymiş lan, öyle bir sürü şey varmış. Ben şey diye biliyorum.
Abi ruhunu aldığında bu etkileri kazanıyor ya. Bak üstüne gel taptan bak, mouse'unu getir abi, yazıyor zaten.
Ha, ruh. Ha. Tamam. Aynen. Tamam bakayım.
Taba bas abi, kimya ejderi ortada böyle duruyor bak böyle.
Aa. Oğlum daha az hasar alıp daha fazla hasar vermek ne?
Çok bozuk bir mekanik abi. Bunu almak gerekiyor şu an.
Oy. Evet geliyorum. Geliyorum, yoldayım. Gel oynayacağız.
Ne yapalım abi, dalalım mı? Tamam daldım.
Kardeşim ben bunu aldım. Burada bir keseyim hemen.
Tamam çok iyi.
Ben bunu hemen burada bir keseyim. Ne yapıyorsun lan sen?
Kes abi onu, ejder bizde. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ama ben öleceğim gibi ya. Öldüm ben.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Tamam lan, nasıl çalıyor onu ya?
Ha şu tarafa doğru gitsene, Ezreal falan döner.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil.
Ha, okey.
Tamam Ezreal varmış. Ezreal varmış. Bir dakika.
Oh.
Hayır! Ha, çaldık.
Ha bizde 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 abi. Rahatladı. <chuckles>
Oh, ben vuramadım çünkü ya. Ben baktım benim çar vurmadı.
Evet.
Aha.
Ping var ya abi, biraz geç gitti seninki.
Geldim oğlum, geldim oğlum, geldim oğlum. Bir skill mikil stun bir şey. Kanka. Tamam.
Oh çok iyi, çok iyi.
Ben alacağım bu arada bunu. Hah tamam. Ulan Morde ne salak çarsın ya.
Bu arada PBE'de abi maç çok ortada geliyor. İyi ki kasmışsın vallahi, iyi taşıyoruz şu an. <chuckles>
Aha. Kardeşim ne yapıyorsun amımı? Ne haber? <laughs> Aa, flash'ın yok ki senin. Tamam. Şöyle eyle de bir çalalım. Bir de şunu alalım abi. <laughs> Geldim abi.
Allah abi koşuyorum.
Kule var ama.
Evet, kule niye hala varmış? Aha tuttum bunu. Ulti basacak abi büyük ihtimalle.
Ultisi yoktur ya.
Yok mu? İnşallah. Abi <laughs> hiçbir şey olmuyor.
Tamam kanka, beni çekiyorsunuz da. Çekiyorsunuz da. Ben çekersem sıkıntı. Ben çekersem sıkıntı.
Ya karakter hiçbir şey olmuyor. Çok iyi ya. W bassana abi, ne kadar kal.
Kardeşim ya.
Of.
<laughs> Kalkanı desem bozuk. Tanklı desem bozuk. Fight'ta durdukça güçleniyorum ben. Fight'ta ne kadar çok durursam o kadar iyi abi benim için. Uğursuz alalım.
Hı hı.
Son itemde ruh gömleğe gidelim biz arkadaşlar. Şu anda zırha hiç ihtiyacım yok. Karşı takım için bu arada bakın. Bu tamamen karşı takım için geçerli. Başka takımda başka... O ne lan, cam görüş atacak zannettim. Çiçeklerin hepsi birbirine <laughs> benziyor artık anasını satayım. Güzel yapmışlar. Ben bu arada böyle değişiklikleri seviyorum. Ufak tefek şeyleri seviyorum arkadaşlar. Öyle deyince ufak tefek derken ya o anlamda değil.
Aynen. Gayet büyük bence abi.
<laughs> Gayet, bence gayet büyük.
Değişiklikler.
Evet. Niye kaçıyorsun kardeşim? Daha yeni...
Ha, baitliyormuş abi bunu ya.
Baitleyemez bu arada. Beni hiçbir şey baitleyemezler.
İnanıyorlar abi. Biz dokunmasak mı ya? <laughs> Oha, biraz fazla oldu. Şu an müdahaleye geliyorum. Abi 5 kişiler çıkışta 4 kişi bekliyorlar.
Tamam da çıkayım artık.
Aç.
Hah tamam.
Ah.
Oğlum bir şey yap Lux. Lux bir şey yap. Allah aşkına bir şey yap artık Lux. Ne yapıyorsun? Full cansın ya. Aa. Adam full canlı, skill dök bir şey, ulti at, ne bileyim ultim var ultin. Neyse kimseye güven yok.
Hayır.
Kimseye güven yok abi.
Abi şu ejderleri alabilsek çok tatlı olacak.
Alacağız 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 alacağız. Ejder vermem ben bunlara. Hiç merak etme.
Tamam, takım da al diyor. Şu yeni oylama sayesinde.
Onlara dikkat ediyorum ya ben bazen.
Abi bunlar şu an PBE'de çok önemsenmiyor.
<laughs>
Hani arada bir sahada çıkıyor, herkes ver ya da verme diyor kafasına göre ama.
Bak adamlar diyor ki ejder alalım mı diyor.
<chuckles>
Ben topta TP yok bir şey yok alın diyorum. <laughs> O kadar umurumda değil ki. <laughs> Bu arada geliyorum. Ultim de var. Malzahar'ı bir şekilde ultiyle multiyle tutmamız, bir şeyler yapmamız lazım.
Tamam abi,
Flash'ı gelmiştir bir de.
Aha onu mu?
Aha.
Abi.
Oğlum adamı
Gel bakayım buraya sen.
kendi kendimize baitledik ya lan. Aa.
Abi 5 kişiler.
Yine 5 kişiler.
Şuradan biraz canları toplayalım. Çok iyisin abi.
Yani çok iyi bir hareket mi bilmiyorum. Şey fokuslamamız lazım ya.
Vur abi vur. Olabildiğince keselim adam da.
Tamam. Şunu bir alsana. Çarpım var değil mi?
Alacağım abi. Evet. Tamam. 1200 vuruyor değil mi abi? Çok. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Kestin değil mi abi? Helal.
Kardeşim o çıkabilirim oradan ya.
Çok iyi. Devam edeceğiz.
Dokunamadı bile korkudan. Değecek mi lan o?
Ah be, stun yedi.
Gel biz bir Nash'e gidelim. Oyun bitiyor zaten. O çocukların orayı tutması lazım.
Oo evet tuttu.
Free Nash'imizi bir alalım abi. Nash dediğin her zaman iş yapar. Biz bu arada küçümsüyoruz ama setin W'su vurmaya başladı.
Mantığımız olmalı.
Ufak ufak.
Abi 1K vuruyor bana ya. 800 falan vuruyor da.
Evet. Ufak ufak vurmaya.
İşte bir o vuruyor.
Gel buraya. Aa, Ghost bastı.
Çok iyi be.
<laughs> Vallahi Ghost bastı enayi. Tamam. Aynen sen oradan dolan. Süpersin. Aldın onun şeyini, kafasındakini. Geldim geldim, korkma korkma korkma. Bir de ulti. Tamam. Flash'ını da aldık.
Aa, flash bastı. Tamam abi, flash'ını aldım.
Oğlum.
Aa bir dakika, kule yokmuş la burada. <chuckles> Devam devam.
Evet aldım ben kuleyi ya, gel gel. Oğlum yine mi flash? Kestin sanki sen onu.
Abi yok ki hiçbir şeyim ya. CC'de her şeyim. Aa yine kule yokmuş.
Ama yetişemiyorum ki.
<chuckles> Tamam çok iyi abi.
Tamam. Sıfır demeye çalıyorum bu arada.
Evet ya çok bozuk abi. Şu eşya çok bozuyor karakteri. Şahbaz Şako mu ne işte abi.
Şahbaz, aynen Şahbaz Jaçko. Tutalım şu burada, burayı tutsun arkadaşlar. Ben şöyle birazcık bakınayım ne var ne yokmuş diye. Tamam, geçerken kule aldık abi.
<chuckles>
<laughs> Oğlum niye bu kadar hızlı bu?
Allah. Tamam, ultiyi alıp öldü zaten şu an. Hadi bakalım. <laughs> Çocukları arzu.
Hayır. Hayır. Ç gitti.
Aa, görebiliyorum. Hareket edemiyor.
Adama vuramıyorum. Allah kahretmesin. Bir de slow veriyor. Hayır ya. Küçücük bir alan kaldı orada. Kes lan onu. Kes lan onu Akali. Eray koş.
Abi ultim yok. 3 saniye.
Ben gidiyorum abi. Ben öleceğim birazdan, hissettim.
Tamam gidelim gidelim.
Ben gidiyorum abi.
Aha alıyor kuşları.
Gördüm gördüm.
Abi ultiyi basacağım.
Gördüm. Flash de yok bunun.
<laughs> Onu da ben aldım. Aha.
Allah.
Tamam tamam tamam, takım geldi.
Aa, geçen bana yapılanı yaptım. Let's go be. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Geçen ben double attığım zaman morde itmişti. Var mı videosunu atmıştım. Video dışı mı olmuştu hatırlamıyorum da. Milyonda bir olur demiştim. Sanırım videodaydık. Aynı şeyi bile isteye yaptım. Demek ki oluyormuş öyle. Çok da milyonda olacak bir şey değilmiş arkadaşlar. Geliyorum. Gel bakayım buraya. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın lan? Ha? Allah senin. Ne olur skill at.
<laughs> Kaçıyor gibi.
Ne olur skill at. Allah aşkına skill at. Allah'ım Lux. Oo. Kanka niye kaçıyorsun? Gelsene.
Abi bu arada bu ejderi alalım.
Bu vuruyor lan.
Ruhu alalım, 5 dakika kaldı.
Aynen aynen. Ejderi alın. Son bir tane kaldı değil mi? Tamam güzel.
Hani bundan sonra hem solo şey de yaparsın, eşya satıp 1v3 1v4 bile kesebilirsin bence o ruhla beraber.
Evet. Şu red'i bir alayım. Aha.
Abi abi.
Girdik ben de, atladın oğlum, atladın oğlum.
Selamun aleyküm. Neyse şunu keselim ya. Bu da CC.
Oğlum bu var ya, çocuk şeyde öldü ya. Gümbürtüye gitti anasını satayım.
Aha sana öleyim dedi.
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs>
Genelde insanlar bana ölmemek için uğraşır. Çok teşekkür ederim. Penta'ya mı gidiyoruz acaba?
Abi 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 penta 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 koş koş koş. 3'te 3 abi gel gel gel.
Vallahi penta var lan. Dur dur. Geldim geldim, burada var.
Aa,
Burada var.
vur abi vur, vur. Hadi iyisin sen de.
Oğlum çok tank lan.
Hadi. 4'te 4 de. Ya ah be süre bitti ya.
Ah be, vermedi 4'te 4'ü. Çok uzun sürdü be kesmemiz be kardeşim ya.
Olsun, çakma penta abi.
Hadi gel, çakma değil lan, unofficial denir ona.
Çakma penta gel.
Dur geliyorum.
Ha tamam öyle öyle öyle.
<laughs> Çakma penta ne anasını satayım.
<laughs> Ana bir şey.
Don't end. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Abi kuleye gireceğiz gel. Diyeceğim de kesebilir miyiz ki ya?
Kuleye mi? Nehre mi? Hadi hadi abi. Oğlum nasıl keseceğiz bunu? Ben de öyle bir damage yok ki. Manyak mısın sen? Ben öyle bir damage yok bende böyle. <laughs> Ulan Eray ya.
Gaza getirmeye çalıştım takım. Belki ölürler diye maç uzar.
Abi ben bu arada gelen canı gördünüz mü? Ruh gömleğiyle birlikte. Tamam, olduk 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 abi. Ben sapığım diyorum. Sapık sapık şeyler yapıyorum. Videoma gelen kim varsa benden daha sapık anasını satayım. Berat sapık, Tuğtekin sapık sapık hareketler yapıyor. Aa, Bir dakika. Eray desen ay apayrı bir sapık. Gireceğiz diyor, Pınar'a gireceğiz diyor. Diyorum yapmayalım bak, ben o kadar sert vuramıyorum adamlara diyorum. Hayır abi İlla diyor Pınar'a gireceğiz abi diyor.
Abi gerçek hasar vuruyormuş Pınar. <chuckles>
Birlikte girelim diyor. Diyorum ki yapmayalım oğlum diyorum. Bak Pınar'a böyle girilmez diyorum. Burst yok diyorum. Hani bir anda burst diyemeyiz Pınar. <laughs> Diyor ki abi diyor Pınar'ı diyor alacağım. <laughs> Ya arkadaşlar Pınar ne bilmeyenler varsa bu arada.
Abi.
Hani ismi <laughs> bak şurada su akıyor ya.
<chuckles> İsim bir isim.
Pınar deniyor buna.
<chuckles>
Hani belki bilmeyenler vardır. Bu adam ne oldu şimdi? Karşının Nexus'un arkaya girerken Pınar nereden çıktı diyenler varsa açıklayayım arkadaşlar. <laughs> Pınar ya, Pınar ya.
<chuckles> Ay ya.
Lan tamamen Elijah'ın pisliği bu arada.
Pınar güzelim.
Tamamen bak. Tamamen Elijah'ın pisliği. Aha geldim.
Aa, sıkıştırdılar kendilerini.
Hiçbir şey yapamazlar.
Aa.
Hiçbir şey yapamazlar. Şuradan şöyle bir.
Ben de buradan kapatıyorum abi, gel gel gel. <chuckles> Bu gitti.
Malzahar. Malzahar. Aha.
Aa, flash at. Ultin gitmedi değil mi abi?
Gitmedi de. Ben flash atamıyorum bunun arkasından.
Oo, bizim takım nasıl sinirli. <chuckles> Akali de flash'ı koydu.
Tamam tut beni de ben çıkınca öleceğim.
<chuckles> İşte Akali bekliyor abi.
Ah be.
Aynen.
Ya Kali ya. Bir bok yaptığın yok zaten. Yarım saattir feed kill al. Çalma killlerimizi ya. Aha.
Bedel.
Aha. Geçenki sene hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Abi ruh.
Geçenki sene demiştim. Bak şurada 3 tane minyon kalmış bak. Ne oluyor lan? Server mı gitti? Yo tamam.
Hayır hayır, gitmedi gitmedi.
Kitlenmiş benim çarpıyan.
Abi abi.
Bak bak etrafından dolanıyor.
Bir dakikaya kimya ejderi. Kimya ejderi bir dakika ya. Bunu alalım.
Bekliyorum bekliyorum, o aklım orada. Hostage taken diyor. <laughs> Adamlar ölürken de eğleniyor. Keserken de eğleniyor. Bayılıyorum şimdi mentale. Vallahi bayılıyorum arkadaşlar. Bakayım solo alıyor muymuş? Bence alır ya.
Abi alamayabilir diyeceğim de. Alabilir yani. O mor da biraz garip geldi bana.
Ya oğlum bir sal, bir tek başıma alacaktım ya. Let me solo it diyelim şöyle ha. Alıyormuş bu arada arkadaşlar.
Vallahi alıyormuş.
Dümdüz tek başına solo. Rahat rahat hiç zorlanmadan. Gramda zorlanmadım diyor ya. S.
<chuckles> Aynen, Grand'ın easy.
Ez Baron. Ez Baron. Oğlum ne oldu lan çocuk nereye? Allah. Beyler durun ben geldim. Durun durun ben geldim.
Abi şu an solosun.
Tamam.
<laughs> Kalkana bak.
Tamam. Tamam şu bir. Ghost'um şimdi geldi. Bir dakika. Tamam 2'de 2. Kaç kaldı?
Abi 2'de 2.
Aa penta var.
3 3 3 3.
Ah be Lux be.
Ah be lan.
Ah be Lux be.
Abi şu kalkana bakar mısın ya?
Ya Lux ya. Çalmasam penta var. Rahat rahat alacağız be oğlum.
Bir W bassan abi full. <laughs>
Oğlum ne oldu lan? Civan bastı. Lan daha yeni şuradaydık dedim.
Evet.
Nereye geldik? Aha.
Evet. 10 vuruyor. 15 vuruyor.
Kanka vallahi tutamıyorsunuz biliyor musun? Vallahi tutamıyorsunuz arkadaşlar. Not normal. Not normal. Hadi basar tablosuna bakalım. This gives raid boss another name diyor. <laughs> Arkadaşlar 75K yaslamışız. Bence gayet kafi. Gayet kafi. Bir şeye bakacağım. Alınan hasara bakacağım. 74K'da 70.9K'da alınan hasar var. Bir de iyileştirmeye bakalım. Ruh gömleğinden sonra biraz fazla bozuldu. 40K'da kendimi iyileştirmişim. Şu anda Şahbaz Jak'Sho mu? Şako mu? Artık ismini bilmiyorum nasıl okunuyor. Uzun süreli dövüşen karakterler için Morde, Swain, Sylas olabilir mesela. Bunlara çok güzel gidiyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Tercih de edeceğim büyük ihtimalle. S13'te Morde birazcık sağlam geliyor. Hepinizin gördüğü üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.